Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle e, mutlu, huzurlu, bereketli, güzel bir hafta olsun inşallah Eylül Kumaş Antalya olarak. Herkese Antalya'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyoruz. Yine e, mağazamızda birbirinden şık ve güzel ürünler mevcut. Bu pamuklu viskonda yine onlardan bir tanesi böyle capcanlı renk tonlarında yüzde yüz pamuklu viskon empirme bir kumaştır. Kumaşımız çiftendir. Eni bir metre elli santimdir. Ee, yaz aylarında özellikle pamuklu viskonlar en çok tercih edilen kumaş türleridir. Çünkü hem terletmez yani hem hava alan bir özelliğe sahiptir. Dediğim gibi hem de terletmez, böyle tiril tiril efil efil dökümlüdür. Nefes alan rahat bir kumaştır pamuklu viskon türü. Giyim tarzınıza göre de birbirinden farklı ürün çalışmalarında bulunabilirsiniz. Yani dediğim gibi e, giyim tarzınıza göre örneğin şık bir şalvar dikebilirsiniz. Elbise çalışmaları yapılabilir, etek çalışmaları yapılabilir. İsterseniz böyle şık ve güzel gömlek, tunik çalışmaları yapılabilir. E, tulumlar, şortlar dikilebilir. Dilerseniz bunun harika ev elbiseleri, namaz elbiseleri de dikebilirsiniz. Yani giyim tarzınıza göre birbirinden farklı modeller çalışabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum sevgili takipçilerim.